Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle topladığımız 500 TL'lik bilgisayarın oyun performans testini göstereceğim size. İlk oyunumuz Far Cry 3. MSI Afterburn'umuz açık. Oyunumuz da açık. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada orta ayarlarda oynuyoruz oyunu.
To my brother Riley for getting his pilot's license. Where the hell is that motherfucker?
Işıkları kapatalım bence de.
To my father's black card, to my black card.
Şu an
God, I haven't done Sambuca since I was 20 years old.
50-60 arası oynuyor.
<laughs> Yeah! I'm the king of the world! Let's go. Did he fucking pass down? Open the door! Yo, Jason, get in, get in! You're crazy, Jay! I learned from the best! Yeah! Woo!
Sesini mi kıstım? Bir dakika. Bunun böyle yapmaması lazım. Arkadaşlar kusura bakmayın, sesi gitti.
Türkçe'ye aldın ondan mı?
Evet, herhalde Türkçe'ye aldım. Arkadaşlar Türkçe'ye almak için bir şey indirmiştim. Herhalde ondan bir sıkıntı çıktı. Ama oyun içinde pek bir sıkıntı çıkartmadı. Bakalım. 18-20 FPS'lerde gösteriyor. Kalitesi gerçekten iyi. Yani eğer şeyde telefonda göstermiyorsa kusura bakmayın arkadaşlar.
Geçebiliyor muyuz?
Yok, geçemiyoruz. Bir ESC bas da. Ha yok, geçemiyormuşuk.
Bunun geçme şeyi yok mu ya? Bir oyuna dalsak keşke. Neyse, kısa bir video olacak zaten. Birazdan hikayeye geçer diye düşünüyorum. MSI Afterburner'ın şeyi gitti. Değerler gitti. Oyun içinde kasmadan oynadığımızı gösterelim arkadaşlar. Bir sonraki oyun The Crew'u geçeceğiz. GPU kullanımı %99, CPU kullanımı %50, %40 civarı falan. RAM miktarı 2 GB'a yakın. Hani değerleri görmüyorsunuz, hemen şuradan göstereyim. Bir dakika. Gözükmüyor gene. Devam et sen Süleyman. Kusura bakmayın, ekran kartımız 80 dereceyi gördü de bayağı bir açık. Hani sıkıntılı bir yerde. Isınması gayet normal. Siz kapalı tarafta bırakmayın arkadaşlar. Hacı git adamların arasına mı dal dedi ya. <laughs> Neyse arkadaşlar. Sonraki oyunumuz The Crew'a geçiyoruz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Need for Speed World'deyiz. Maksimum ayarlarda bu değerleri alıyoruz. Süleyman birazcık gezin istersen. 50-60 arasında seyrediyor. Araba onun değil ya, biraz tedbirli gidiyor. Tamam, şimdi minimum ayarlara bir bakalım. Süleyman. Sen minimum ayarları al da.
Minimum mu? Evet, minimum. Uyguladı. Şu an 120'yi gördük. 130'u. Hani minimum ayarlarda oynamak daha iyi arkadaşlar. Çünkü online oyunlarda birazcık sıkıntı olabiliyor yüksek ayarlar. NFS World de buna dahil. Bazılarınız soruyor abi internette 1 GB RAM lazım diyor diye yazıyor ama arkadaşlar bu güncel olmayan hali. Görüyorsunuz 2 GB, 2,5 GB'lık RAM tüketiyor maalesef ki. Evet arkadaşlar, şimdi sırada diğer oyunumuz var. Arkadaşlar şimdi Valorant testimize başlıyoruz. 2 dakikalık bir kesim olacağı için alıştırmalardan devam edeceğiz. Hacı istersen bir de özellik kullan. Oğlum bura nereden çıktı lan?
Hacı atış talimlerine gitsene. Buraya nereden çıktı?
Burayı keseriz.
<laughs>
<laughs> Problem olmaz.
Yok, atış talimlerine git.
Allah belamı versin, oyun bozulmuş.
Oğlum atış talimlerine git de.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Hani özelliklerini falan kullan Raze'in.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Şimdi arkadaşlar
Feast for my ravenous companions.
şimdi Trine 3'ün testini yapıyoruz. Ultra ayarlarda şu an. Hacı zıplayıp CTRL'ye basarsan adamları yıkarsın. Tekrar bir dene.
This night will make a fine feast for my ravenous companions.
Zıpla, CTRL'ye bas. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar video bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna ve abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.